Selamünaleyküm arkadaşlar. Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size görünümüyle, lezzetiyle çok güzel bir tarifle geldim. Kurabiye yapacağım. Şeftalili kurabiye yapacağım arkadaşlar. Görünüşü de lezzeti de bir başka. İki boy büyük gördüğünüz gibi arkadaşlar şeftalim var. Onların kabuğunu soyacağım. Şöyle kabuğunu soyayım. Önce böyle ince ince doğrayalım. Sonra küp küp arkadaşlar. Ben böyle devam edeyim. Arkadaşlar tavamı ocağa aldım. Doğradım şeftaliyi. Burada da 3 yemek kaşığı şeker var. Onu da ilave ediyorum. Böyle fazla ezmeyeceğiz. Böyle çok karıştırmayalım arkadaşlar. Diri kalırsa daha görünümü güzel olur. 3-4 dakika yeterli olur. Şöyle güzelce bir şekeriyle birlikte bir kaynasın. Arkadaşlar bakın. Şekeriyle güzel tatlandı, eridi. Karıştırmıyorum. Bu kadar yeterli. Şimdi altını kapatıyorum. Bunu soğumaya alıyorum. Bu soğusun. Şimdi kurabiyemizin hamuruna geçelim. Arkadaşlar burada 2 tane yumurtam var. Klasik bardağına toz şekeri var. Şöyle bir timtik tuz atıyorum. Vanilyasını da içine şimdi atıyorum. Şimdi bunu güzelce kıvam alana kadar mikserden geçireceğim.
Arkadaşlar krema kıvamını alana kadar karıştırdım. Şimdi buradaki klasik bardağına bir su bardağı yağımız var. Bunu ilave ediyorum. Birkaç dakikada onu çırpacağım. Mikserle işimiz bitti. Arkadaşlar burada bir yemek kaşığı nişasta var. Bir kaşık nişastayı koydum içine arkadaşlar. Arkadaşlar burada 2 su bardağı unum var. Normalde 3 su bardağı hazırladım. Birini ayrı koydum. İkisini önce koyuyorum. Bir paket kabartma tozum var. Kontrollü olarak koyacağım için bir tanesini koydum. Burada da bir yemek kaşığı elma üzüm sirkesi, siz ne kullanırsanız o var arkadaşlar. Biraz kıyırlı kalsın istedim. Herhalde unum da az gelir arkadaşlar. Siz de kontrol olarak kullanın. Çünkü yumurta büyük oluyor. Unun su çekme derecesi farklı oluyor arkadaşlar. Onun için dikkat edelim. Arkadaşlar elime almadım bakın. Böyle güzelce biraz yumuşak. Şöyle un aldım yanıma. 2 yemek kaşığı un ilave edeceğim. Elimle bir yoğurayım. Arkadaşlar kurabiyemi yapmaya başladım. Bir tepsisine yaptım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar bir ceviz büyüklüğünde. Bakın. Böyle. Hamuru o kadar güzel olmuş ki. Kıvamına bakın, hiç elime yapışmıyor arkadaşlar.
Böyle aralıklı aralıklı dizelim. Birbirine yapışmasın. Ben böyle devam edeyim. Arkadaşlar kurabiyemi şekillendirmeye başladım. Şöyle bardak yardımıyla arkadaşlar böyle una batırıyorsunuz. Bardağa yapışmaması için şöyle üzerine basıyorsunuz. Tam ortasında böyle bir çanak elde ediyorsunuz. Bakın. Size dediğim gibi görüntüsü de şahane oluyor. Ben şeftaliden yaptım arkadaşlar. Dilediğiniz elmadan, meyveden yapabilirsiniz. Bakın böyle. Tam 25 adet kurabiyemiz çıktı arkadaşlar. Marmelatimizi de böyle soğuttum. Kaba aldım. Böyle birer kaşık yeteri kadar koyalım. Hepsine yetecek şekilde. Hepsine tam karar geldi. İki tane şeftalim büyük boydu. Gördüğünüz üzere başka bir şey koymayacağız. Şimdi fırına gönderiyorum. Kontrollü olarak altı üst pembeleşene kadar pişirelim arkadaşlar. 20-25 dakika yeterli olur. Yine de kontrol edelim. Pişenden sonra görüşürüz. Arkadaşlar yok böyle bir güzellik. İnanın o kadar lezzetli, o kadar da güzel oldu ki birkaç tanesini tabii ki yedik. Çok güzel oldu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere arkadaşlar tam kontrollü olarak 25 dakikada pişirdim. Bakın tek tek fırına koydum. Bakın. Şöyle size kıyırlığında göstereyim.
O kadar güzel oldu. Şeftalinin de katmış olduğu bir lezzet var. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İsterseniz böyle pudra şekeri arkadaşlar. Hafif şöyle sepeliyorum. Misafirlerinize, kendilerinize yapacağınız, misafirlerinizin de hayran kalacağı bir tarif oldu. Şeftalili kurabiyem. Çayınızı demleyin arkadaşlar. Misafirlerinizi de çağırın. Afiyet olsun. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Takipte kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek dileğiyle.